Mazhar Yılmaz, Sarılar Köyü. E, köyün efsanelerinden, e, köyün şu anki konumunda aşağı mevkide bulunan işte palamutlarda. Bundan geçmiş dönemlerde e, kimilere göre El Zehra, kimilerine göre e, kurt, canavar denilen bir tabirle orada küçük bir kız çocuğunu yenmesi sonucuyla timsahlar da dem, diye deniyor.
Timsah da demişti sanki.
E, köyün şu anki bulunduğu konuma taşınması o günün büyükleriyle e, karar alınmış. Köyün şu anki konumu buraya gelmiş. E,
Palamut ağaçları bugün duruyor orada hala, değil mi?
Palamut ağaçları şu anda mevcutta duruyor. Ee, daha çokmuştu fakat işte o zamanın geçim kaynaklarıyla e, ısınma kaynağı olarak kullanmışlar, kesmişler falan. E, şu an iki, ta- iki tanesi iki tanesi mevcutta duruyor, gövdesi duruyor mevcutta.
Gövdesi duruyor. Ee, bunlar tarihsel olarak ne kadar yaşlı olduğunu bilmediğimiz ağaçlar değil mi? Çok eski tarihi.
Yani e, bin dokuz yüzlü yılların öncesinde olduğu biliniyor. Yani yani şu anki şeyle bir yani bir asır yani daha fazla olmuştur yani ağaçların geçmişi.
Ama bu hikaye e, o palamutların yanında bir kız çocuğunun bir canavar tarafından yenmesi hikayesi çok daha eski. Antik dönemlere dayanıyor değil mi?
Tabii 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 tabii.
E, o kazılar yapıldığında o bölgede çıkan fosillerden bir de bahsetmiştiniz.
Tabii şu an işte bunu Kültür Turizm Bakanlığı e, Kazan bölgesinde çalışma yapmıştı. E, o zaman da e, İnönü mevki dediğimiz e, yerde e, yani toprak yapısı itibariyle işte e, daha böyle kumsalı andıran yani kumsal yapısı var orada. Oraların içerisinde işte fosiller, işte e, fil kemikleri denilmişti o zaman. E, onlar çıkarılmıştı. E, hatta o belki de yine bir çakmaktaş dediğimiz mevki var. E, kazıcı arkadaşlar o taşlardan işte zamanında bıçak olarak kullanıldığını falan iletmişlerdi. Bu tür e, olaylar yaşanmış zamanında.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Köyün aşağı mevkiinde bulunan e, kaynak suyumuz var. E, çıbana, yüzdeki sivilcelere falan e, iyi geldiği biliniyor. E, Kazan Aydın Köylü e, Galip amcamız var. Zamanında torunu e, vücudundan işte yara bereler çıktığı için bizim köylü de bir arkadaşı varmıştı. E, Bu suyun iyi gel geldiğini, geleceğini söylemiş. Ve bir sudan şifa görmüş. Hatta suyu da bu şekilde e, fermente mi diyeyim ya da oradaki taşlarla e, içine bidonun koyulduğu zaman su bozulmuyormuş, yani bayatlamıyormuş, dibi yosun tutmuyormuş falan gibi e, durumlar söz konusu. E, yani halk arasında şu an şifalı çeşme diye biliniyor. E, o şekilde.
Sadece cilt hastalıkları için değil mi?
Sadece cilt hastalıkları için, evet. Yani onun dışında başka.
Bugün aktif günümüzde hala suyu.
Bugün aktif, şu anda akıyor.
Evet.
Ee, kullanılabilir, içilebilir bir kaynak su, şifalı su.
Evet. Şifalı su. Teşekkür ederiz.
Ee, şifalı taşlarımız vardı. Daha önce benim e, babaanneme de onun hmm, büyüklerinden kalan bu taşların Mekke'den geldiği biliniyor. Bu taşlar işte e, artık aynen erkek ve dişi olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Biri büyük, biri küçük.
E, bu taşlar işte ocak durumuna göre, eğer ki benim babaannemin ocağıysa babaannem onun işte dualarını, surelerini okuyarak o taşı vücuduna hasta olan yere tutarak e, okuyup ve taş tutup dualar bittiğinde eğer ki sallarsa e, taşın tuttuğunu ve ocağının burası olduğunu e, ve işte sonrasında işte ona perhiz vererek işte bir şifa kaynağı, ne bileyim bir derdine derman olmaya çalışıyor çalışıyordu.
Çalışın. O taşlar yapışıyordu değil mi vücuda? Ona bir dua okuyor.
Tabii tabii.
Hasta kişinin ağrıyan yerine taşı koyduğunda taş oraya yapışıyor.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Eğer ki o taş vücudunda tutmazsa atıyorum e, ocak değişikliği yapıyorlar. İşte
Yani buranın hastası değil diyorlar ya.
değil aynen. Veyahut da nerede var en yakın köy, atıyorum Çalta, Çırpan veyahut da Memlik.
Yani burada ona şifa yok anlamına. Başka bir
Oralarda okuyan kişiler tabii kendileri biliyorlar kim okuyorsa. Onlara gönderiyorlar. Onlarda da aynı şekilde sistem yürüyor.
Bu taşların ama aynı zamanda canlı olduğu düşünülüyor değil mi?
Kes, kesinlikle yani bakımının iyi olduğu zaman da e, yavrulayabileceği söyleniyor.
Bir şeyler yiyorlar.
E, bunların içerisinde arpa, şehriye, ne bileyim işte un, o şekilde bakımları yapılıyor.
Yani onun, e, arpanın şehrin içerisine taşı koyuyorsunuz. Taşın onu yiyip oradan beslendiği düşünülüyor.
Evet, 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 evet,
Böylelikle suyun
Su da içiyor.
evet, evet.
içerisine koyuyorsunuz, taş su içiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Eğer bakımını iyi yaparsanız da taş yavrulayabilir diye bir inanç.
Kesin bir düşünce söz konusu da Yani bizim babaannemizde olmadı bu.
Biz görmedik yalnız bilmiyoruz.
Öncesinde oldu mu onu bilinmiyor. Çünkü çok yani yaşımız itibariyle kimsenin,
Görmediniz. Evet. Bu taşlar Mekke'den gelmiş, böyle göz şeklinde mi dedi?
evet evet göz şeklinde, e, krem renginde, e, yani doğal maden taşına benzemiyor aslında.
Ne renkti? Krem rengi.
Yani bir yok yok kes, kesinlikle değil, kesinlikle değil.
Değişik. Yani daha önce buralarda gördüğünüz hiçbir taşa benzemiyor. Değişik taşlar.
Evet,
Günümüzde kayboldular.
evet, evet günümüzde kayboldular.
Böyle şifalı taşlar. Biri erkek, biri dişi demiştiniz.
Biri erkek, biri dişi, biri küçük, biri büyük olması şeklinde taşlar.
Biri küçük, biri büyük. Teşekkür ediyoruz.
Bilmiyorum, inşallah iyi olmuştur.